Tamam.
Şimdi dediğimde de yürüyüp böyle yemi bırakıyor.
İstiyorsan araçla gelmeyeceksen seni alırım ben.
Gel pisi pisi gel pisi pisi gel pisi pisi.
Kendine gel.
Antalya Bilim Merkezi.
Kedi besleyelim mi?
Haydi besleyelim.
Mamayı al.
Ben söylerim burada ama çocuklar da gün içerisinde robot Nao'nun etrafında
Şimdi.
Gel pisi pisi gel pisi pisi gel pisi pisi.
Onu falan direkt YouTube'dan çektim ama.
Bu robot çok akıllı. Yalnızca çocuklara robotik kodlamayı sevdirmekle kalmayıp aynı zamanda kedileri de besliyor. Robot Nao'ya şimdi komut vereceğiz ve kedileri beslemesini sağlayacağız. Kedi besleyelim mi? Kedi besleyelim mi?
Haydi besleyelim.
Mamayı al. Şimdi.
Gel pisi pisi gel pisi pisi gel pisi pisi.
Buraya git oraya. Tamam tamam. Tamam hadi. Dedik ya, Robot NAO çok yetenekli. Özellikle biz insanlara da bir sosyal mesajı var. Onu da kendi ağzından dinleyeceğiz.
Bu soğuk günlerde sokak hayvanlarını beslemeyi unutmayalım.
Yaşma bak, delirirler hacı yaşma.
İşte
NAO. Çocuklardan korkuyor kediler. Çocuklardan korkuyor.
Geldi mi yaş mama?
Geldi geldi.
Dur bir saniye ama çalışıyor mu robot? Robot bir saniye bekleyelim.
Yok, yedeğimiz var.
Ve aslında temeldeki amacımız insanlığa değer katan güzel nesiller yetiştirmek. İşte böylesi bir bilim merkezine sahipken ve orada da robotik kodlama noktasında son derece güzel çalışmalar yaparken ve adeta bilim merkezimizin artık maskotu haline gelmiş Robot NAO ile hayvan sevgisine yönelik de farklı bir çalışma yapalım istedik. Özel bir sorumluluğa dikkat çekelim, bir farkındalığı ortaya çıkaralım istedik ve bu anlamda arkadaşlarımız robotumuza hayvanları besleme ile alakalı komutlar verdiler ve bu komutlarla birlikte de ortaya bir güzellik çıktı. Amacımız gençlerimize, çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılamak. Sevginin her çeşidini, her şeye ve herkese karşı sevgiyi, bütün yaratılmışlara sevgiyi esas almalıyız. Onu da ihmal etmemeliyiz. Onları da onların gönüllerine yerleştirmeliyiz. Biz böyle düşündük ve bu düşüncemizin neticelerinden bir tanesi de işte gördüğünüz Robot NAO ile birlikte kedileri beslememiz, hayvanları beslememiz oldu. Ben çok mutluyum, çok keyif aldım bu görüntüleri görünce. Çok daha güzel çalışmaları gerçekleştirmek suretiyle gençlerimizin, çocuklarımızın kalplerini, gönüllerini de adeta ilmek ilmek işleyeceğiz, gergef gergef işleyip güzelleştireceğiz.
Bana bakar mısınız? Ben buradayım.
Serhan biraz daha geri gel.
Bana bakar mısın? Arden, yerde miyim ben?
Senin geri.
Buradayım. Yusuf, bana bakar mısın? Bu soğuk günlerde sokak hayvanlarını beslemeyi ihmal etmeyelim.